Evet, bugün tarihi bir gün yaşıyoruz. TOKİ konutların yapımında müteahhitlik hizmeti veren Nafiz kardeşimle beraber kaç yıldır da burada bir beraberliğimiz oluyordu. Onlar işlerini yaparken biz de zaman zaman bir araya gelip veya bizimle ilgili imar sorunları, oturma ruhsatı durumlarını görüşüyorduk. Tabii bazen de işte yok belediyede olmuyormuş, engelleniyormuş gibi dedikoduya dayalı bir olay. Biz dedikodu yapmıyoruz. Biz de iş yapıyoruz. Bu işin karşılığı da şu an TOKİ'de evi olan 468 ailemize hayırlı olsun diyoruz. Bunun dışında 4 kapıcı dairesi var. 8 de iş yeri var. Bir de yapılmış cami var. Camiyi iş yeri gibi görme şansımız yok. Ayıp olur, günah olur. Bu nedenle şu an bütün oturma ruhsatlarını arkadaşlarımız imar bürosunda, başta müdürümüz olmak üzere günlerdir emek verdiler, hazırladılar. Biz de bu ruhsatların sahipleri olan hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah gönendirsin, yuvalarında mutlu olsunlar. Ödemiş Belediyesi olarak da biz de müteahhit arkadaşlarımıza, hemşerilerimize oturma yolunda
Sağ olasın. Teşekkür ederim başkanım. Bütün katkılarınızdan dolayı sağ olasın başkanım.
biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emeği olan arkadaşlarımıza, TOKİ yöneticilerine, bu konuda destek olan herkese biz de teşekkür ediyoruz. Belediye burada dedikodu yapmadı, işini yaptı. İşi yapmak da bizim görevimiz. Ailemizin mutluluğu, yeni komşularımızın huzuru için, yuvalarında mutlu olması için Ödemiş Belediyesi olarak hazırladığımız oturma ruhsatlarımız hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yeni yılda 2023 Cumhuriyet'in yeni yılında yeni yuvalarında daha mutlu olsunlar inşallah.
Bütün katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.